Evet, hepsini sahneye alıyoruz.
Ne kadar uğraştıysam olmadı. Aşk bana bir türlü yakışmadı. Kimse, kimse kalpsizdi, kalpsizdi.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Hepinizin yerine birisi mi konuşacak, hepiniz tek tek konuşmayı mı seçeceksiniz?
Beraber de konuşuruz, fark etmez.
Tamam, mikrofon sizin.
Tam bize göre zaten.
Evet.
Ortada.
<laughs> Biz zıplayacağımızı sanmıştık ama.
Yok.
Biz öncelikle e, bütün hayranlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bugüne kadar bütün aday olduğumuz e, ödül törenlerinde daha eli boş dönmedik.
Eli boş dönme.
Bu yüzden hayranlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Kral T V'ye de çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok güzel bir gece. Çok heyecanlıyız çünkü gerçekten hiç beklemiyorduk. Çünkü kategoride çok iyi adaylar var. Bizim çok sevdiğimiz gruplar var. Mor ve Ötesi mesela, Yüksek Sadakat aynı şekilde. Ama yani <laughs> gerçekten
Yine de çok teşekkür ederiz biz.
Teşekkürler. Bu arada biz bu ödülü sadece kendimiz üzerimize alınmıyoruz. Bu bir kolektif bir çalışmanın sonucu. O yüzden e, arkamızdaki bütün ekibimize de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederek uğurluyoruz Sibel Alaş'ı ve hepsini yerlerine.
Tebrik ediyoruz. Çok tebrikler.
Buyurun efendim.